İngiltere Premier Lig'in altıncı haftasında Manchester United, Brentford deplasmanında üç ila bir mağlubiyetle ayrıldı. Brentford, Igor Thiago'nun sekiz ve yirminci dakikalarda attığı gollerle Manchester United karşısında iki ila sıfır'ı buldu. Manchester United, yirmi altıncı dakikada Benjamin Sesko'nun attığı golle skoru iki ila bir'e getirdi. Sesko, Manchester United'da yedinci maçında ilk kez ağları havalandırdı. Maçın ilk yarısı Brentford'un iki ila birlik üstünlüğü ile sona erdi. Penaltıyı gole Ç E V I R E M E D I. Manchester United, yetmiş beşinci dakikada penaltı kazandı. yetmiş altıncı dakikada bu penaltıyı kullanan Bruno Fernandes, kaleci Kelleher'i geçemedi. Brentford, uzatma dakikalarında Mathias Jensen ile bir gol daha buldu ve Manchester United'ı üç ila bir mağlup etti. Manchester United'da kaleyi milli file bekçisi Altay Bayındır korudu. Puan durumu bu sonucun ardından Manchester United, altı haftada üç yenilgisini aldı ve ligde yedi puanda kaldı. Brentford da yedi puana yükseldi. Manchester United, ligin bir sonraki haftasında sahasında Sunderland'i konuk edecek. Brentford, bu kez Manchester City'yi konuk edecek.